Merhabalar çocuklar. Kaldığımız yerden devam edelim. Birinci bölümde en son örüntülerle alakalı kısmı bitirmiştik. Şimdi buradan kısa yoldan çarpma, kısa yoldan bölme ile ilgili kaldığımız kısımdan devam edelim. Bakın bu bölüm de sizler için çok önemli. Çünkü kısa yoldan işlemlerinizi yapmalısınız ki size sınavda fazla süreniz kalsın. Kısa yoldan çarpma işlemi yaparken burada sıfırlarımızı bir kenara alabiliriz çocuklar. Kaç tane sıfırı bir kenara aldık? 3, 4 tanesini bir kenara aldık. Bunu unutmayalım. 7 ile 2'yi çarpıyoruz. 14. Bu kenara aldığımız 4 adet sıfırı yeniden yerine yazıyoruz. Bakın şimdi sıradaki çarpma işleminde önce sıfırlarımızı ne yapalım? Ama sondaki sıfırları, aradaki sıfırları almak yok. Mesela burada 22 ile 4 arasında bir sıfır daha olsaydı onu almıyorduk. Dikkat edin. Sadece sondaki sıfırları alıyoruz. Peki 24 ile 3'ü çarparsak ne olur çocuklar? 72 olur. Biz kenara 4 adet sıfır almıştık. Yine kenara aldığımız sıfırları sonradan yerine geri koyuyoruz. Şimdi bakın burada bakalım. 1, 2, 3 tane 0. 2 0 da buradan kenara 5 tane 0 aldık. 25 ile 1'i çarpıyoruz. 25. Kenara aldığımız bu 5 tane sıfırı yerine geri koyuyoruz çocuklar. Çarpma işlemi yaparken bu şekilde. Peki bölme işlemi yaparken nasıl yapıyoruz? Önce iki tarafta da, yani bölünen sayıda da bölen sayıda da sıfır varsa sırayla siliyoruz. Bakın bunları geri iade etmeyeceğiz. İki taraftan da sildik. Buradan da sildik, buradan da sildik. Bunları da iade etmeyeceğiz. 6'yı 1'e bölüyoruz. Cevabımız 6. Şimdi burada yine siliyoruz. Bakın birer tane sildik, iade etmiyoruz. Birer tane sildik, iade etmiyoruz. 80'i 1'e bölüyoruz. Cevabımız ne oluyor? 80 oluyor çocuklar. Yine silelim. Bir tane sildik, iade etmiyoruz. Bunu da iade etmiyoruz. 140 bölü 2 oldu. Bakın şuraya bir daha yazayım. Burada şunu yapabilirsiniz. 14'ü 2'ye bölersiniz. 7. Buraya dahil etmediğiniz sıfırı sonradan dahil edebilirsiniz. Cevabınız 70 olur. Yine bakın 1 0 1 0 sildim. 1 0 1 0 sildim. İade etmeyeceğim bunları. 65'i 1'e böldük. 65. Şimdi bakın. Burada sakın sıfır silmeyin. Çünkü iki tarafta da sıfır yok. Hocam aralarda var. Olmaz. Aradan sıfır silinmez. Burada bölünen sayıdaki sıfırları önce görmezden gelebilirsiniz. 1, 2, 3 tane sıfırı görmezden geldim. 805'i 805'e böldüm. 1. Bu görmezden geldiğim sıfırları yerine geri iade ettim. Bu şekilde de yapabilirsiniz çocuklar. Aman ha sakın şunu yapmayın. Başka bir örnek yazayım. İşte 105 bölü 105 ben işte ya da farklı olsun. Şurada da bir sıfır olsun. Ben şu aradan sıfır sileyim. Sakın ha böyle bir şey yapmayın. Bu işlem kesinlikle yanlış çocuklar. Böyle bir işlem yapmıyorsunuz. Buna dikkat edin. Kısa yoldan çarpma ve bölmenin kuralları neyse bu şekilde uygulayın. Aradan kendiniz de sıfır silerek işlem yapmaya çalışmayın çocuklar.
Şimdi üslü ifadelerle devam edelim. Üslü ifadelerde önce okunuşlarına bakalım. Bakın şimdi burada şuradan farklı bir renk kalem alalım. Birden fazla okunuş var. O yüzden her birine dikkat ederek yazalım. Şimdi ilk ifadeyi yazayım buraya. Bunun birden fazla okunuşu var çocuklar. Bu 8'in ikinci kuvveti diye okunabilir. Hepsini yazalım buraya tek tek. Daha sonra bu 8'in karesi diye özel bir okunuşu var 2 olmasından kaynaklı. Bu şekilde de okunabilir. Ya da 8'in ikinci kuvvetini yazdık. 8 üssü, diğeri de 8 üssü 2 diye de yazabiliriz çocuklar. Şimdi diğerini aynı şekilde bakalım. Bunu nasıl okuyabiliriz? Şöyle farklı renkli kalemlerle. Siz de bir yandan kendiniz de okuyabilirsiniz. Buradaki sıralamayla okuyalım. 16'nın ikinci kuvveti diyebiliriz değil mi? Peki başka ne diyebiliriz? 16'nın özel olarak okunuşu karesi diyebiliriz. Ya da başka ne diyebiliriz? 16 üssü 2 diye de ne yapabiliriz? Okuyabiliriz çocuklar. Bir sonrakine bakalım şuna. Farklı bir renk kalem seçelim karışmasın. Onu da buraya yapalım. Buraya yazdım. Bakın bunu okurken önce ne diyebiliriz? 5'in 3. kuvveti diyebiliriz. Diğer okunuşu çocuklar bunun da özeldir. 5'in küpü diye okunur. Sadece 2 ve 3'e özel bir okunuş bunlar. 2 ve 3'e özel. Yani 4 için üstü 4 olunca özel bir okunuş yok. 5 olunca da yok. Diğer bir okunuşta ne diyebiliriz? 5 üssü 3 diyebiliriz çocuklar. Aynı mantıkta siz de şuradaki örneği ne yapabilirsiniz? Buradan yardım alarak yapabilirsiniz. Bir sonraki kısma bakalım. Üslü ifadelerinin çarpma şeklinde çarpıp değerlerini hesaplayın diye hesaplayalım. 7 üzeri 2 ne demek? 7 sayısını 2 defa tekrar et çarp. 7 kere 7 49. 10 üzeri 2 ne demek çocuklar? 10 sayısını 2 defa tekrar et çarp. Yani 100. 5 üzeri 3 ne demek çocuklar? 5 sayısını 3 defa tekrar et çarp. 5 kere 5 25. 25 çarpı 5 125 olur çocuklar. 25 üzeri 2 ne demek çocuklar? 25 sayısını 2 defa tekrar et. Gelin burada beraber çarpalım şimdi. 25 ile 25'i çarpıyoruz. 5 kere 5 25 elde var 2. 5 kere 2 10. 2 de elde 12. 2 ile 5'i çarptık 10 elde var 1. 2 ile 2'yi çarptık 4. 1 de elde 5. Şimdi topluyoruz. Şöyle 5, 2, 6. Demek ki 25'i 2 defa çarparsak da 625 oluyormuş. Şimdi 4 sayısını 3 defa çarpmamızı istiyor soru. 4 kere 4 16. 16 ile de 4'ü çarparsak 64 yapar çocuklar. Buradaki üslü ifadelerin sonuçlarını bu şekilde hesaplayabilirsiniz.
Bu arada üssün 3, 2 ve 3 haricinde 4 olacağından 5 olacağından bahsettim. Ama onların okunuşları zaten bu sene sizde yok. Onlar seneye olacak. Sizler bir sayının ikinci kuvveti veya bir sayının üçüncü kuvvetinin nasıl okunduğunu bilseniz bu sene için sizin için yeterli çocuklar. Şimdi bir sonraki kısımla devam edelim. Diyor ki aşağıda çarpma işlemi şeklinde verilen üst sayıları üstü biçimde yazınız diyor. 4 sayısı kaç defa tekrar edilmiş? 2 defa tekrar edildiği için 4 üzeri 2. 1 sayısı kaç defa tekrar edilmiş? 3 defa tekrar edildiği için 1 üzeri 3. 8 sayısı kaç defa tekrar edilmiş? 3 defa tekrar edildiği için 8 üzeri 3. 9 sayısı kaç defa tekrar edilmiş? 2 defa tekrar edildiği için 9 üzeri 2. 6 sayısı kaç defa tekrar edilmiş? 3 defa tekrar edildiği için 6 üzeri 3. Peki bunları nasıl okuyabiliriz? Yazmayacağım. 4 üzeri 2, 4'ün karesi diye okuyabiliriz. Ya da 4'ün ikinci kuvveti diye de okuyabiliriz. Aynı şekilde bunu okurken 1'in üçüncü kuvveti, 1 üssü 3 ya da 1'in küpü diye okuyabiliriz. Bunu okurken 8'in üçüncü kuvveti, 8 üssü 3 ya da 8'in küpü diye okuyabiliriz. Yine bunu okurken 9'un ikinci kuvveti, 9 üssü 2 ya da 9'un karesi diye okuyabiliriz. Ve son olarak bunu okurken 6'nın üçüncü kuvveti, 6 üssü 3 ya da 6'nın küpü diye okuyabiliriz çocuklar. Hocam ben okunuşunu bilmezsem olur mu? Bence olmaz. Şöyle bir soru bile yazarlar isteseler size, değil mi? Bak buraya bir tane yazayım. 5'in karesi ile 2'nin küpünün toplamı kaçtır dedi diyelim. 2'nin küpünün toplamını sordu bize. Şimdi biz bunların okunuşlarını bilmezsek bunu nasıl yapacağız ki? Aslında soruda bize 5'in ikinci kuvvetini bul. 2'nin küpü dediği için 2'nin üçüncü kuvvetini bul ve bunları topla diyor. 5'in ikinci kuvveti 5 çarpı 5'ten 25. 2'nin üçüncü kuvveti 2 çarpı 2 çarpı 2'den kaynaklı 8. Sakın 2 ile 3'ü çarpmayın çocuklar. Bu çok fazla yapılıyor. Ve eğer böyle öğrenirseniz daha da düzeltemiyorsunuz. Lütfen 2 üzeri 3'ün 2'nin 3 defa çarpımı olduğunu unutmayın. Bu diğer sayılar için de geçerli. Şimdi de diyor ki bize 25 ile 8 sayısını toplarsam ne olur diye sormuş soruda. Bunları toplarsak cevabımız ne olur? 33 olur çocuklar. Size birinci dönemle ilgili benim hazırlamış olduğum PDF dosyalarından, yani benim hazırlamış olduğum derken sizler için Berkay Yayınları'nın kitabından almış olduğum sorular bu şekilde. Sizlere yine kendi yazmış olduğum Nirvana Matematik kitabından sorular çözeceğim çocuklar. Ben de yazarlar arasındayım. Size oradan yeni nesil sorular çözeceğim. 5. sınıftan itibaren yeni nesil sorular çözmeye biraz biraz alışın. Çünkü yeni nesil soru 5. sınıfta olmaz mı? Kesinlikle olur. Hatta 6, 7 ve 8'de size çok büyük yararı olur.
Bununla ilgili diyeceklerim bu kadar çocuklar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki derslerimi daha iyi takip edebilirsiniz en azından. Görüşmek üzere.